E-Girişim'den herkese merhaba. Ben Hilmi. Bugün yanımda Hepsiburada'nın CEO'su sevgili Nilhan Gökçetekin var. Kendisine hem Efsane Kasım soracağız hem de hepsiburada.com'un o üzerindeki girişimci kadınlar sekmesi var ya, onu çok merak ediyorum. Onunla ilgili bir sorum olacak. Öncelikle hayırlı olsun. Kıvanç Tatlıtuğ ile Efsane Kasım'a giriyorsunuz. Bu Kasım'dan beklentiniz nedir ve bu Kasım Türkiye e-ticaret ekosistemini nasıl etkileyecek?
Kasım ayı e-ticaretin en yoğun ayı. Muhteşem bir sezon başlıyor. Efsane indirimlerimiz olacak. Bu gece 1 Kasım'da bütün kapıları açıyoruz. Dünyanın ve Türkiye'nin en iyi markalarını efsane indirimlerle 200 binden fazla kampanyayı tüketicilerimizle buluşturuyoruz. Bütün stoklar sınırlı sayıda olacak. Global markalar ve yerel markalarla çalıştığımız için tüketicilerimize hem çok iyi indirimler sağlayacağız hem de ödeme kolaylığı sağlayacağız. Ne yapacaksınız derseniz Kasım ayında yapılan alışverişler bir kere Şubat'a kadar hiçbir şey ödenmeyecek. Şubat'tan sonra taksitle ödenmeye başlayacak. Peşin fiyatına 3-6 taksit veya daha fazlası taksit seçeneklerimiz olacak. İsteyen müşterilerimize kolay alışveriş kredisi vereceğiz. İhtiyaç kredisi vereceğiz. Aynı zamanda bu hafta sonu 20 milyon hane halkına hepsiburada limiti tanımladık. Eğer bir müşterimiz ben kredi kartı limitime takılmak istemiyorum, kullanmak istemiyorum derse hemen hepsiburada limitiyle Efsane Kasım'daki indirimden faydalanabilecekler.
Şimdi ben bu Efsane Kasım'ı biraz bizim sektör açısından sormak istiyorum. Şimdi genelde işte mobilya, kozmetik, aksesuar, evet bunlarda çok güzel indirimler var. Şimdi bizim gibi içerik üreticileri de teknoloji ürünlerini satın almak istiyorlar. Tabii ki bu son dönemdeki pahalılık, dolar vesaire derken rakamlar çok arttı. Bu gece teknoloji odaklı ya da girişimcilik odaklı içerik üreticilerine teknoloji ürünleri anlamında bir indirimlerde bekliyor mu?
Hepsiburada biliyorsunuz bir teknoloji pazar yeri olarak başladı hayatına. Dolayısıyla teknoloji bizim göz bebeğimiz. Elbette teknolojiyle ilgili efsane indirimler sizleri bekliyor olacak. İki tane şey önemli. Bu Kasım'da farklı olarak biliyorsunuz vergisiz tablet, telefonla ilgili yeni bir düzenleme geldi. 1 Kasım'da 9500 lira altı ürünlere hem efsane indirimler yapıp birçok ürünü 9500 lira ve altına çekeceğiz. Hem de biz hepsiburada limiti tanımladığımız için devletten vergi iadelerinizi neredeyse ürünün yarı parasını alana kadar hiçbir şey ödemeyeceksiniz. Hepsiburada limitinizi kullanacaksınız. Dolayısıyla ben bütün büyük teknoloji markaları, bugün de gösterdik HP'ler, Lenovo'lar, Apple'lar, bütün markalarda inanılmaz güzel kampanyalar olacak. Hem efsane indirimi hem de ödeme kolaylıklarını beraber alacaksınız ve orijinal ürün garantisiyle, %100 orijinal ürün garantisiyle Premium müşteriyseniz ürünün fiyatındaki bir değişiklikte hemen paranız iade olacak. Eğer yarın kapında sözümüz var, bir gecikme olursa bunun telafisi bizden olacak. Dolayısıyla Kıvancı'nın da dediği gibi herkes Hepsiburada'yı tutacak ve efsane indirimlerle efsaneyi yaşayacak.
Bu arada bir detay daha var. Sunumda söylediniz. 200 araç satacaksınız. Yani kredi kartı limitleri bu araçları satın almaya yetecek mi?
Hepsiburada limitiniz var. Hem araçlarınızı kartınızla hem her şekilde alabilirsiniz, hem limitlerinizle alabilirsiniz. Ödeme kolaylığı olan bir platformumuz. Sadece 200 araç satmayacağız. Her gün kupon yağmuru olacak. App'imizi ziyaret eden müşterileri marka günleri 1-5 Kasım arası sınırlı sayıda stokla karşılayacağız. Kupon yağmurundan faydalandıracağız ve ödeme kolaylıklarını da getireceğiz.
Şimdi dünyada bazı şirketler var. Yaptığı iş kolunun aslında fintech'le hiçbir alakası yok ama ödeme hizmeti sunuyor. Yani uygulaması üzerinden ödeme hizmeti sunarak dünyanın en büyük fintechlerinden biri haline geliyor. Şimdi Hepsiburada'nın da Hepsi Pay'i var. Siz kendinizi fintech ekosistemi içerisinde nerede görüyorsunuz? Kendinizi nerede konumluyorsunuz?
Valla liderlik yolculuğunda görüyoruz. Lider olacağız. HepsiPay'in bugün 12,5 milyon müşterisi var. HepsiPay cüzdanını severek kullanıyorlar. Bugün Hepsiburada app'ini açarsanız, HepsiPay'e tıklarsanız bir tıkla cebinizi ihtiyaç kredisiyle 100 bin liraya varan doldurabiliyorsunuz. En rekabetçi alışveriş kredisiyle ürünleri alabiliyorsunuz. Hepsiburada limitini de HepsiPay ile tanımlıyoruz ve biz bütün B2B olarak bu hizmeti partnerlerimize taşıyoruz. Defacto'ya gittiğiniz zaman, Karaca'ya gittiğiniz zaman, Hiwell'e bir terapi seansı almak istediğiniz zaman hepsinin checkout'unda HepsiPay ile karşılaşıyorsunuz. Güvenle bir klikle alışverişinizi tamamlıyorsunuz. Dolayısıyla sadece alışverişinizi kolay tamamlamıyorsunuz. Aynı zamanda bizim ödeme çözümlerimizi, isterseniz kredi, isterseniz Hepsiburada limiti, ödeme kolaylıklarını da aldığınız için biz liderlik yolculuğuna halkımızın bizi taşıyacağına inanıyoruz.
Aslında birçok platformda ödeme yöntemlerinde işte kredi kartı, işte iyzico gibi böyle ödeme şekilleri var.
Evet.
Orada da artık HepsiPay'i daha fazla görecek miyiz?
Evet, daha fazla görmeye başlayacaksınız. Şu anda zaten birçok offline perakendeci dediğimiz mağazalarda da MAC'ten makyaj alıyorsunuz, HepsiPay ile alıyorsunuz, LC Waikiki'nin mağazalarına gidiyorsunuz, HepsiPay ile ödüyorsunuz. Neden HepsiPay ile ödüyorsunuz? Çünkü biz checkout'a kredi imkanını getirdik. Dolayısıyla tercih edilen markayız. Hepsiburada güvencesiyle beraber HepsiPay Türkiye'de fintech'te çığır açacak.
Röportajın başında bahsetmiştim. Girişimci kadınlar kategoriniz var. Burada Türkiye'nin dört bir yanındaki kadın girişimcileri destekliyorsunuz. Bu Kasım ayı sürecinde bu girişimci kadınlar tarafında özel bir çalışmanız olacak mı? Bir de kategorinizin şu anki rakamlarını ben merak ediyorum. İçeride kaç kadın girişimci var? Ne kadarlık bir satış yaptılar? Ve siz o kadın girişimcileri desteklemek için sizin satıcılarınız var. Hepsiburada içerisinde ama bir de girişimci kadınlar var. Onlara özel bazı ayrıcalıklar tanıyor musunuz?
Ve bir soruyu daha ekleyeyim. Buradan Hepsiburada da satış yapmak isteyen Anadolu'nun dört bir köşesinden olabilir kadın girişimcilere ya da girişimci olmak isteyen kadınlara vermek istediğiniz bir mesaj var mı?
Öncelikle doğru adresteler. Hepsiburada bir kadın tarafından kuruldu biliyorsunuz. Bir kadın tarafından yönetiliyor. 45 bin kadın girişimci yetiştirdik. Kadın girişimcilerimizle gurur duyuyoruz. İşimizin %25'ine ulaştılar. Ve biz Cumhuriyet'in ikinci yüzyılına girdiğimiz bugünlerde 2030'da bu 45 bini 120 bine çıkarmaya söz verdik. Kadın girişimcilerimize komisyon indirimi, her türlü hizmette kolaylık, reklam kredisi sunuyoruz. Aklınızda ne fikir varsa hemen Hepsiburada da hesap açıyorsunuz. Bizim her türlü komisyon indirim ve desteğimizden faydalanıyorsunuz. Takılırsanız bizi arayıp soruyorsunuz. Deprem bölgesinde e-ticaret ihtisas merkezleri açtık. Gelip bizi ziyaret edebiliyorsunuz. Dolayısıyla kadın girişimciye desteğe devam edeceğiz. Bunun yanı sıra eğer siz ürün satmak istemiyorsanız ama servis sağlamak istiyorsanız Link Gelir programımız var. Kadına ve erkeğe açık ama özellikle kadınlar, öğrenciler, bir yerde çalışıp ek gelir yaratmak isteyenler tarafından çok tercih ediliyor. Nedir Link Gelir? Ayda 50 bin lira kazanç sağlama imkanı. Kasım'da 30 bin Link Gelir'de üye kişiyi biz 100 bine çıkaracağız. 2 saniyede yapabilirsiniz. Hepsiburada app'inizi açtınız. Beğendiğiniz ürünlerin üzerindeki kalpleri listeleme sayfasında işaretlediniz. Altta listelerime gittiniz. Ailenizle, arkadaşlarınızla paylaştınız. 50 bin lira aylık kazanca sahip olacaksınız. Ve biz bu şekilde Kasım'da 5 milyar liralık aylık kazanç sağlamayı hedefliyoruz. Lütfen buradan da sesleniyorum. 100 bin kişi gelsin bizimle beraber Kasım ayında bu oluşuma katılsın, linkleri paylaşsın. Paylaştıkça herkesi de kazandırsın. Çünkü geldikleri anda hem efsane indirim hem kupon yağmuru hem de ödeme kolaylıklarıyla karşılaşacaklar. Son olarak Hepsiburada da kadın girişimci olmak istiyorsanız kadın girişimciler için bizim sayfamız var. Portalımıza geliyorsunuz. Oradan kadın girişimci olarak başvurduğunuz zaman komisyon indiriminden faydalanıyorsunuz. Eğer bizi arayıp konuşmak isterseniz telefon numaralarımız var. Hepsiburada iş ortağıma gelin. Lütfen kadın girişimci olarak elinizde, aklınızda ne ürün varsa bunları bizimle pazarlama fırsatı bulun diyorum.
Buna şey diyebilir miyiz? Teknolojiyle iç içe olun veya hiç olmayın gelebilir değil mi?
Kesinlikle telefonla da yardımcı olabiliyoruz. E-ticaret ihtisas merkezlerimize geldiklerinde orada eğitiyoruz. Her türlü online, eğer derlerse ki biz fiziksel gelemeyiz, online eğitim almak istiyoruz, o eğitimi de veriyoruz kadın girişimcilerimize. Dolayısıyla Hepsiburada da engel yok. Engelleri kırıyoruz. Hep beraber ülkemizin ekonomisini ve kadınlarımızı yüceltiyoruz, büyütüyoruz.
Şimdi bazen Anadolu'da el işçiliği üreten kadınlarımız var.
Evet.
Şimdi birçoğunun açık konuşmak gerekirse teknolojiyle alakası yok. Ama duymuş, Hepsiburada'dan ürünlerimi satabilirim. Ya da bir e-ticaret sitesinden ürünlerimi satabilirim. Burada o teknolojiyle alakası olmayan ya da teknolojinin daha tam ulaşamadığı bazı bölgeler var, kasabalar var ama ciddi de el işçilikleri var. Buradaki kadınlara özel bir çalışmanız var mı? Hani onları kısacası siz tamamlarsınız. Ben teknolojiyle tanıştırmak diyeyim.
Evet, Türkiye'nin Hepsiburada'sı bir kere 81 ilde operasyonumuz var. Bize ulaşmanın en kolay yolu Hepsiburada iş ortağımdan başvurmak. İlgili bölgedeki e-ticaret ihtisas merkezimize gelebilirler. 190'dan fazla kadın kooperatifiyle çalışıyoruz. Onlardan herhangi birine gelebilirler. Bize ulaştıkları zaman Hepsiburada iş ortağıma nasıl katılacağı konusunda yönlendirebiliriz. Ürünlerini satabilirler. Dediğim gibi ürünlerini satmanın yanı sıra bu link gelir programıyla linkleri de paylaşarak ekstra para da kazanabilirler. Biz her ikisinin de çok faydalı olacağına inanıyoruz. Türkiye'nin Hepsiburada'sına Efsane Kasım'da bizimle birlikte çalışmaya davet ediyoruz.
Bakalım videonun da sağında gördüğünüz gibi Kıvanç Tatlıtuğ ile Efsane Kasım nasıl olacak ben de merak ediyorum.
Herkesi efsane yaşamaya Kıvanç Bey de davet ediyor. Lütfen bu gece kapılarımızı açıyoruz. 1-5 Kasım arası kampanyalarımızı, efsane indirimlerimizi unutmayın. Sağ olun.
Bu arada ben de yakalayabileceğim bir teknolojik ürün var mı diye 0001'de giriyor olacağım siteye.
Bekliyoruz.
Tam 00'da mı açacaksınız?
Sağ olun. Tam 00'da başlayacağız.
Çok teşekkürler Nilhan Hanım.
Ben teşekkür ediyorum. Sevgiler. Sağ olun.